Evet çocuklar, sizinle hareketli bir fare yapacağız. Bunun için renkli kağıt, istediğiniz renkte bir kağıdın uzun kenarından yaklaşık böyle üç parmak kalınlığında bir şerit keseceğiz çocuklar. Dediğim gibi uzun kenarından ama mutlaka. Daha sonra şeridimi böyle ikiye katlıyorum. Şöyle uzun kenarlar üst üste gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Evet, şu şekilde iyice bastırıyorum. Şöyle kat çizgisini mutlaka iyice belirginleştiriyorum çocuklar. Daha sonra şöyle e, bu defa şu kısa kenarlar böyle katlı haldeyken üst üste gelecek şekilde böyle katlıyorum çocuklar. Evet, bu şekilde şöyle yine kat çizgisini iyice belirginleştiriyorum. Daha sonra e, şimdi bu e, şeridin şu ağzın açık kısmı şöyle ileriye karşıya bakarken bacaklarını bakın şu şekilde e, tam şu kat çizgisinin olduğu yerden şu uzun kenar kat çizgisinin yanından geçecek şekilde şöyle kıvırıyorum. Şöyle aynısını bu tarafa da yapıyorum. Şu şekilde böyle iyice kıvırıyorum. Daha sonra birazdan yapacağım işlemi daha kolay yapmak için açıyorum. Şimdi aynısını aynısını e, bu defa bu ağzın açık olan kısmı, yani kağıdın ağzın açık olduğu kısım bana bakarken aynı işlemi tekrar yapıyorum. Yine kat çizgisinin üstünden böyle bu şekilde uzun kenar tam kat çizgisinden geçecek şekilde kıvırıyorum. Şöyle, yani sanki bir e, çatı yapmış gibi. Gördünüz mü? Ya da ne diyebiliriz? Böyle üçgenin iki kenarına benziyor bakın. Sonra çocuklar bunu açıyorum. Bakın böyle. Tam şu bütün kat çizgilerin kesiştiği şu tepe noktasının olduğu yerden bakın şu uzun çizgi var ya, buradan böyle içeri doğru itiyorum. İçeri doğru itiyorum. Pardon, şu içeri doğru itiyorum. Bakın şöyle şu iki kenarı şuraya itince şu şu üçgenin iki kenarı üst üste gelecek çocuklar. Böyle katlıyorum, gördünüz mü? Burada bir bacak oluşturduk. Şimdi aynısını diğer tarafına da yapıyorum. Yine bakın şu uzun kenardan itiyorum içeriye doğru ve şu üçgenin iki kenarı üst üste gelecek şekilde bakın birleştiriyorum. İşte bu kadar. Bakın burada böyle cep gibi bir şey oluşuyor, gördünüz mü? Böyle cep gibi bir bölüm oluşuyor.
E, şöyle mutlaka böyle olacak çocuklar, yoksa olmaz. Daha sonra daha sonra şöyle e, çok minicik bir şerit çizeceğim çocuklar. Şu cebin giriş noktasını biraz üstünden geçen, biraz ilerisinden geçen çok minicik bir şerit çiziyorum. Daha sonra bu şeritten bu şeritten e, faremizin kafasını kesip çıkartıyoruz. Evet. Bakın kestiğinizde e, böyle bir şerit olacak. Yani kesinlikle tam cebin hizasından kesmeyin, yoksa e, faremizi hareket ettiremezsiniz çocuklar. Böyle burada bu şekilde gördüğünüz gibi iki tarafta da böyle bir cep, e, böyle bir şerit oluşacak. Daha sonra e, faremin gözlerini yapıyorum. Şöyle. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şuraya ağzını, burnunu yapıyorum. Şöyle bakın, bıyıklarını da yapalım. Sonra e, daha sonra çocuklar Daha sonra çocuklar şimdi faremin kuyruğunu yapacağım. Şöyle minik bir kuyruk kesiyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi takılmasın diye biraz kısa bir kuyruk yapacağım. Şöyle minik yapıştıracağım. Faremizin şöyle arkasına yapıştırıyorum. Evet. İstediğiniz yerine yapıştırabilirsiniz. Böyle farenin istediğiniz bir yerine. Evet, bu kadar. Bundan sonra nasıl hareket ettireceğiz? Şimdi bakın şu farenin şu iki kanatlarının olduğu yerden şöyle e, bacaklara geçiriyorum. Bu hareket mekanizmasına geçiriyorum. Ve bu bacakları çocuklar, pardon olmadı. Şöyle ileri geri hareket ettiriyorum bakın. Şöyle ileri geri hareket ettiriyorum. Ve farem çıktı. İşte bu kadar. Kolay gelsin çocuklar. Görüşürüz.